Bir zamanlar uzak diyarlarda bir padişahın zehir gibi zeki bir veziri varmış. Bu adam da akıl küpü mübarek. Her derde deva bir çözüm bulurmuş. Padişah da ona sormadan su bile içmezmiş. Haliyle saraydaki diğer dal kavuklar bu durumu kıskanır, veziri çekemezlermiş. Gel zaman git zaman bir gün padişah vezire takılmış. "Yahu vezirim," demiş. "Sen maşallah derya denizsin ama senin oğlan biraz aklı evvel galiba. Kafası pek çalışmıyor." Vezir bozulmuş tabii. "Aman hünkârım, o nasıl söz, nereden çıktı şimdi bu?" diye sormuş. Padişah gülerek anlatmış. "Her sabah tebdili kıyafet halkın arasına karışıyorum ya, senin oğlan da orada oluyor. Çocuğu çağırıyorum, önüne iki tane para koyuyorum. Biri altın, biri gümüş. Al bakalım, hangisi daha değerliyse onu seç diyorum. İnanır mısın, senin oğlan her seferinde gidip gümüş parayı seçiyor." Bunu duyan saray erkanı bıyık altından gülüşmeye başlamış. Vezir yerin dibine girmiş tabii. Müsaade isteyip hemen eve koşmuş, oğlunu karşısına almış. "Oğlum," demiş, "altın mı daha kıymetli, gümüş mü?" Çocuk hiç düşünmeden, "Tabii ki altın baba," demiş. Vezir sinirlenmiş. "Ebe evladım, madem biliyorsun, ne diye padişahın önünde gümüşü seçip bizi aleme rezil ediyorsun?" Çocuk gülümsemiş. "Babacım," demiş, "padişah her sabah çarşıya geliyor. Beni eğlence olsun diye çağırıyor. Önüme altın ve gümüşü koyup değerli olanı al diyor. Ben de gidip gümüşü alıyorum. O an padişah kahkahayı basıp gidiyor. Saraylılar da eğleniyor." Sonra çocuk babasını odasına götürmüş, köşedeki bir sandığı açmış. Vezir bir de bakmış ki sandık ağzına kadar gümüş parayla dolu. Vezirin nutku tutulmuş. "Oğlum bu ne?" Çocuk o zeka dolu cevabı yapıştırmış. "Baba, bunlar padişahın bu çocuk saf diye eğlenip bana verdiği paralar. Eğer ben bir gün olsun doğruyu söyleyip altını kaparsam oyun biter. Padişah bir daha bana sormaz, benim de musluk kesilir. Padişah benim saflığıma gülüp eğleniyor. Ben de bir altın için her gün gelen gümüşten olmayayım diye ses etmiyorum." Vezir o an anlamış ki milleti kendine güldüren oğlu aslında hepsinden daha kurnazmış. Oğluyla gurur duymuş. Artık kim oğluna saf dese vezir sadece gülümseyip geçermiş. Kıssadan hisse. Dostlar, hayatta kimi insan vardır, iki paralık iş yapar ama davul zurnayla aleme duyurur. Kimi de vardır, sessiz sedasız işini yürütür, hazineyi götürür. Yaptığın işin doğruluğundan eminsen, el alemin ne dediğine, sana deli demesine takılmayacaksın. Unutma, bu dünya anlamadığına deli der geçer. Hadi bakalım, sağlıcakla kalın, sabırlı olun ve yolunuzdan dönmeyin.